Şimdi aynı örneği float'la nasıl yapabiliriz, bunu göreceğiz. Dokümantasyonu tekrar açalım. Şimdi burada üç, dört, beş falan diye girdik. Şöyle yapacağız. Divlerimiz kalsın. Şimdi divlerden ben margin top'ı sileyim. Bunu da sildim. Şunu da sildim. İlk div kalsın. Şimdi ikinci div, üçüncü div, dört ve beşinci div. Sildim. Şimdi alt alta tekrar bunları dizdi bu. bir, iki, üç, dört tanesini de hiçbir margin veya padding olmadığı için böyle düz bir şeymiş gibi gözüküyor. Aslında bu dört yüz piksellik dört tane güzel piksellikten oluşan div. Şimdi float nedir? Ben geldim ikiye. Dedim ki float özelliği verdim left. Kaydettim. Aşağısına da float left dedim. Buna da float left dedim. Buna da float left dedim. Kaydettim, yeniledim. Ne oldu? Gördüğünüz gibi şöyle hatta fire Firebug'la gösterirsem daha mantıklı olacak. iki burada, üç burada, dört burada, beş burada. Yani normalde ben buna float left dedim. Ama bu gitti üçü altı aldı. Neden? Çünkü burada bir baskı var. Gördüğünüz gibi şurada bir pad margin var. O yüzden tam şu mor noktanın olduğu yerden sağa doğru gidemiyor. Gidemediği için de bu sefer tak aşağıya atıyor. Bu sefer bir, iki, üç, dört oluyor. Şimdi ben burada float'tan sonra margin dersem yine on iki piksel ve bunu kaydedersem, buna da margin left'ten sonra işte on iki piksel dersem beş, dört, üç, ikiye dediğim. Şimdi şöyle yaptım, bozuldu, bakıyorum. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Bunda var. Bunda da var. Neden var? Position relative bu. Bu da relative. dört relative değil. Şimdi sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şunda var. Şu üç. üçte bir problem var. Float left margin on iki piksel değil çünkü. Gördüğünüz gibi. Orada bir hata yapmışım. Gördüğünüz gibi ilk yaptığımız örnektekinin aynı şekli tekrar oluşturduk.
Fakat hiçbir şekilde pozisyon falan belirlemedik. Burada sadece float kullandık ve margin kullandık. Float kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Diğer derste de clear both kavramından bahsedeceğim.